YouTube tayfa hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlıcakla kalın. Süper. Yeter bu kadar. Daha da yok yani size. Real
Muraya diyor ki abi Alperen'in son videosunu izleyebilir miyiz Reels'lardan sonra?
ne? Olabilir. Bir saniye. Şimdi bak ben kendi kaydettiğim realleri gösterecektim. YouTube tayfayı o kadar dedik. Sürekli gelen komik realler oldu. Ben gösteremedim ama bu da öyle biraz. Ne? Bu bir kalt falan mı ya? Omurga düzeltiyormuş.
T. Lunin diyor ki Hayalin Spec Paladin, item level 500 artı.
Aha. Tamam. Şimdi size kendi reallerimi gösterebilirim. Kendi gerçeklerimden bahsediyordum. Kendi gerçeklerim. Kendi reels.
Ben bunu zaten doğru ayarlamışım geçen bu arada. Şimdi bozmuşum. Her hafta bunu bir tur yapıyorum, bu ayarı hep bozuyorum. Sonra tekrar düzeltiyorum. Olsun. Şunu da şöyle yapayım da buna bakıyor gibi durayım. Bak bu olay çok bomba. Hep böyle hani bunu yap lan böyle dersin ki yapacağım lan bunu bir gün dersin ama asla yapmazsın çünkü insan olduğundan dolayı ya.
Buraya bir cihaz konarak ses yaptığı. Devam edelim. Devam edelim. Yine şahsın hoparlörle ses düzeneği koyarak yaptığı görülmüş.
Abi adam
Diğer odada hoparlör düzeneği konularak kanepenin arkasına yine bir hoparlör düzeneği konarak
bu bir tuzakları şey bu bir tuzağı direkt şey koymuş yani. Bu çok inanılmaz ya.
tekrardan
Bu ne oğlum?
sesin kaynağını tespit ettik.
Adam ses koymuş sadece. Tavana hoparlör dayamış. Sabahtan akşama açıyormuş. Bir amacı ne bilmiyorum. Komşuya kıllık işte.
Kurulu bir makineyim ya arıza yaparsam istemediğim halde.
Oğlum bu ülkede hiçbir zaman İsmail YK'lar bitmeyecek biliyorsunuz değil mi? Playback değil bu arada bence. Kapıda kim duruyor ya? Oğlum kapıda kim duruyor peki? Amına koyayım.
En alt tabakada halk var. Şu anki artış hızıyla dünya nüfusu 2050 yılında 10 milyar olacak. En tepedekiler dünyada 1 milyar insanın sistemin yürümesi için yeterli olduğunu düşünüyorlar. Gerisinin de ölmesini istiyorlar. Savaşların, ölümlerin, hastalıkların, açlıkların en büyük sebeplerinden biri bu. Orta kademede az görünenler var. Daha çok parti, vakıf, dernek gibi kuruluşlar
Türk kavramca diyor ki yakışıklı güvenliği koruyan normal güvenliğin çektiği cefa.
Olabilir.
aracılığıyla örgütlenen güçler bunlar.
Normal gibi. <laughs>
Ve en üst grupsa hiç görünmeyenler.
Peki kaç kişiler bunlar?
7 milyarlık dünyada en fazla 1000 kişi. Dünyanın en zenginleri listesinde hiçbirinin adını bulamazsın. Görünmeyenlerin en
Abi 33'ler meclisi sıkıntı ama 83'lüler meclisi daha sıkıntı.
büyük iki üyesi
83'lüler Güçlüler.
Amon ve Ra öne çıktılar. Yüzyılın son çeyreğinde Amerika'da Amon, İngiltere'de Robert Albert Storr yani Ra mutlak hakimiyet kurdular. Dünyayı da onların kurduğu ortak konsey yönetiyor.
Ankara.
En alt tabakada halk
Ya bu bir conspiracy teori tabii de. Hocam 300'ler sınavda çıkar mı? <laughs> Hayır çocuklar, sadece 33'lülere kadar.
Money, money, gang, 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 nigga, money, nigga, money, oh my god, nigga, money, money, fuck, bitch, get nigga, nigga, money, hi, nigga, money, hi, nigga, money, hi, nigga, badla, nigga, money, nigga, money, money, gang, gang.
Baksana, ah sana vah sana arada yazar. Baksana, ah sana vah sana arada yazar. Baksana, ah.
Alex Alex kanka
Oğlum bu adam bak, bu bir TikToker mı? Ne, bir tane çocuk var ya hani sürekli arabasını pırlanta kaplatıyor, mavi boyatıyor. O tayfadan bir çocuk. O kadar cringe videoları var ki kafayı yiyeceğiz.
İnsanlar şunu videoda görmüş ve diyorlar ki bunu yakarsan sana 100.000 like gelecek.
Ve
Arkadaşlar ben her şey ne varsa yaparım, her bir görevi yaparım ama bazen gerçekten abartıyorsunuz. Yani yanlış anlamayın, bu ne olduğunu biliyorsunuzdur. Bu Kur'an-ı Kerim. Bu arabada bir saniye ben size göstereyim. Hani bu Kur'an-ı Kerim arkadaşlar, böyle salak saçma şeyler yazmayın artık. Tamam eyvallah, her bir görevi yapıyorum da
oğlum ne biçim konuştu ya bu arada Kur'an'la alakalı salak saçma şeyler yazmayın derken ne anlatıyor?
elhamdülillah
Manyak mı lan bu çocuk bir taraf yani önce savunuyor şimdi böyle.
Müslümanız. Allah tektir diyoruz. Allah tektir. Allah tektir diyenler kesinlikle bu videoyu beğensin.
Deli midir nedir lan?
Bu yorumları yazan orospu çocukları bir daha görmek istemiyorum burada. Böyle şeyler yazmayın.
Abi Allah tektir diyenler bir like atabilir mi?
Helal lan kardeşim.
Hemen şu an.
Allah tektir arkadaşlar. Alex Alex.
<laughs> Arkadaki bu arada <laughs> bunu kombin save'ledim. Bunu hazırlamıştım, unuttum amına koyayım, şimdi ben de düştüm bu tongaya.
İyisiniz ha.
Oğlum adam kendini played yourself amına koyayım ya, iyisin ha.
Of.
我有我自己的原则，我不想一辈子让人踩在脚下。你以为我是臭要饭的？我忍了3年，就是想等一个机会。我要争一口气，不是想证明我了不起，我是要告诉人家我失去的东西，我一定要拿回来。
Real Madrid'de Arda Güler sakatlık sorunu çözüldü ve Real Madrid'in kulüp doktoru Niko Mihic kovuldu. Arda Güler sakatlığı ve ameliyatlarıyla ilgilenen doktor Arda Güler ihmalden dolayı kovuldu. Artık Perez bile dayanamamış, yeter artık demiş, haklı da. Real Madrid'de Arda
Haklı da. Twitter benzeri uygulama bak, bu da <laughs> süper. <laughs> Twitter benzeri bir uygulama. Twitter'ınıza <laughs> girin. Oğlum Türkiye'de böyle şeylere ön ayak olunması lazım. Köstek olma kardeşim, destek.
Bitch, mama told me never lose, cause baby, you a winner. I was lurking round his block, he was lurking on my Twitter. At the trap with the Glocks, nigga, TK baby said bitch.
Allah devletimize zeval vermesin. Ardahan'da bedrol bulundu. Tüm ülkeye litresi 5 TL'den verilecek. Trabzon'a 90 TL'den verilecek. <laughs> Şırnak Silopi'de ikamet eden Abdülkerim Ağa ve hanesine hayırlı olsun. Uf. Of. Abi mescit type drip. Bir isim yazıyor bu arada. Adam masaya kendi ismini yazmış. Şurada kaçırdık bak. Furkan Şark yazıyordu. Furkan Şark odaları. Masanın üzerinde adamın adı yazıyor. Bu hesabın bütün videoları iyi ve aynı.
Jolt Niva diyor ki of ne güreşilir burada.
Oğlum ne camdan düşülür. Furkan Şark. Bu hesabın bütün videoları kaotik ha.
Lazım değil mi? Şaşırıp.
Oğlum adamın numarası yazıyor lan masada. Bu kadar para vermişsin. Ben istemiyorum başka. Batman. Abi bu ayak ya, bu halı nedense ayak kokuyor şu an ya. Bir anlamadım bu niye böyle? Örgüt evi gibi ya. Sedat hoş geldin.
Abi ne güzel bak. Çok güzel bir ev ya. <laughs> Amına koyayım ya. Oğlum bu ne amına koyayım. Bir anda eve girebilecek kadın sayısını sıfıra indirdi ya. <laughs> Bu dekorasyonla. İnanılmaz ya. Onun seksist bir setup yaptı bir anda ya. Kadın düşmanı dekoru. Abi çok garip ya.
Zirpo diyor ki evin stok hali çorap kokuyor amk.
O değil de bu nasıl bir ev lan? Ali Bey konağı. Ya <laughs> okuldan arkadaşın evine çağırdın düşünsene. Hani bunu nasıl açıklayabilirsin ki? Sonunu kaçırma dur. Sonunda ne var? Hiçbir şey yok. Abi bak. Ya bir mimar bunu yapmış ya. Bir mimar bunu böyle yapmış bak. Mermer falan hani iyidir kötüdür. GTA 5 garajı gibi duruyor. Dur bir dakika.
Jolt Niva diyor ki bu ev Pensilvanya'da sanırım.
Abi hepsi aynı lan. Şu an ev çok iyi. Ellemese çok iyi. Amına. Ya bunu yapacak kadar nasıl zengin olup o paralelde zevksiz olabiliyorsun yani? Hiç bilmiyorum abi bu. Hani paralel gider diye düşünüyorsun, anladın mı?
Software diyor ki sosyal hayat sıfırlayıcı setupla.
Ya inanılmaz abi ya. Ya bu bana ne bak, böyle şeyler, çok zevksiz evler, arabalar bana hep ne çağrıştırıyor biliyor musunuz? Çok hızlı ulaşılmış bir para. Hani o paraya kazanmak için çok hızlı gelmiş gibi yani o parayı kazanan insan kendi ya geliştirmemiş ya bir yerden gelmiş ya antin kuntin bir şeyler olup gelmiş. O öyle bir vibe veriyor hep. Havana bak.
Abi bu adam da signature hep adını yazıyor. Furkan Şark Odaları yazıyor ya. Hani böyle ya <laughs> reklamını yapma abi zaten. Ben kaçıyorum abi.
Buraları Ali Cans W alt çizgi diyor ki bugün marketten aldığım şeylerin vergisi vardı, yastık olmuş.
Çok özlemişim, vize haftasından sonra ilaç gibi geldi, iyi yayınlar.
Aynı anda konuşmayın arkadaşlar. Moonflowers hoş geldin bu arada. Ali'cim aldığın şeylerin vergisi yastık olmamıştır bence. Bu farklı gibi geldi bana. Aşiret money gibi geldi.
Are they smoking? Or are they gay? It's gay to smoke.
İlaç gibi radyo.
Bakın. <laughs> Şimdi bu aslında <laughs> bir dakika amına koyayım. Nereye kayboldum? Dur. Çok tatlı bir hareket aslında. Ama komik yani. Kameraman <laughs> bir tane yorum var, okumayacağım. Herhalde döndük şeye. <laughs> Sadece sondaki video komik yani. Afiyet olsun. Abi benimki çok etli oldu.
Kavramca diyor ki Atatürk'ü anlayacak mıyız diyecek Ümit Özdağ bekleyen kameraman misal.
Bunu niye ben...
Mr. Beast bak o konuda dostum yanlış işler yapıyorsun. O otobüsleri parçalayacağını Afrika'ya yolla. Go to Africa.
Bunu niye sen...
O da gitsin.
İlki bitti. Afrika'da 99 kuyu daha açacağız.
Abi bunu yanlışlıkla galiba. <laughs> Tamam.
اكتبني في عمرك كلمة يحكوها الناس بعدين، أنا نفسي أعيش في عمري يا حبيبي معك عمري ما في العين اكتبني.
Bunu görmeniz lazım bak. Bunu bak, bunu çözemedim amına koyayım. Bu ne amına koyayım? Nasıl abi? Bu çok garip lan.
You can stay, you can live if you wanna.
Biz bu arada geldik, bunu izledik 30 kere.
Merhabayla yol, vedalarla yol yok. Sanma ki sıkıntı memnun
Aslan kardeşim be.
Ballon d'Or töreninde ödüller sahiplerine verildi. Yılın forveti Erling Haaland olurken yılın kalecisi de Emiliano Martinez oldu. Yılın genç oyuncusu Bellingham, Sokrates ödülü ise Vinicius Junior'a verildi. Sizce hepsi ödülleri hak etti mi? Ballon d'Or töreninde
Chatten bir kardeşimiz.
Going green goblin mode. Going green goblin mode. I'm going green goblin mode. Fuck these hoes. Fuck these hoes. She let me bust down her face.
Abi Can abinin hack işleri iyi gidiyordu. Niye bırakmış, rap'e geçmiş anlamadım ben. Siber olayları... Neyse. O kadar aşağı indik ki hatırlamıyorum bunların hiçbirini.
Niggas be threatened 14 and already gay like damn nigga. Did you at least try to get some pussy first?
Nice güzel yaşlar. En güzel günler seninle olsun. En
Bittiğini hatırlıyorum çünkü. <laughs> Çünkü bundan sonra her reel baktığım yerlerde bir önceki bitince bunu silip tekrar ekliyorum. Bir tane o yok ama belki checkpoint'i koyuyorum.
nice güzel yaşlar. En güzel günler seninle olsun.
Sago peace.
En güzel başarılar, para, sağlık. O yok ama belki. Nice güzel yaşlar.
Sago peace. Hatırladım, evet, bitti. YouTube tayfa. Adios YouTube tayfa. Hadi gidin. Bay bay. O yok ama belki. Sago peace. Oda bakalım mı? Oda bakalım. Reddit bakalım.